بدك تيجي حارتنا تتلفت حوالينا، عينك على جارتنا ولا عينك علينا.
1D sınıfı hepinize merhabalar. Geometrik şekiller konumuzun alıştırmalarını yapacağız sizlerle sınıftaymışız gibi. Hemen birinci sorumuzu okuyarak başlayalım. Aşağıdaki geometrik şekillerin isimlerini yazalım. Verilen renklere uygun boyayalım demiş. Hemen birinci şeklimizin ismini Dilara ile yazıyoruz. Dilara bunun bir kare olduğunu hemen bizlere söylüyor. İkinci şeklimizi Eren Yıldız'la yapıyoruz. Eren Yıldız da bunun bir üçgen olduğunu söylüyor. Üçgen. Evet. Üçüncü şeklimizi Zeynep üzerine yapıyoruz. Üçüncü şekilde bir üçgen. Dördüncü şeklimize geldik. Dördüncü şeklimizi İkranur'la yazıyoruz. İkranur bunun bir dikdörtgen olduğunu söylüyor bizlere. Dikdörtgen. Evet, beşinci şeklimizde sıra. Beşinci şeklimizi Emine Naz söylüyor. Ve o da dikdörtgen diyor. Dikdörtgen. Ve son şeklimizi de Muhammed Miraç söylüyor. Ve bunun bir çember olduğunu söylüyor. Evet. Şimdi bunları renklerine uygun olarak boyayalım. Kareyi yeşil renge boyayacağız. Şöyle ben biraz büyüteyim, hızlıca boyamış olayım. Kareyi yeşil renge boyuyoruz. Sizler benden çok daha güzel boyayabilirsiniz eminim. Üçgeni mavi renkle boyuyoruz. Yine bir üçgen var. Bunu da mavi renkle boyuyoruz. Dikdörtgeni kırmızı, pembe, turuncumsu renkle turuncuyla boyayalım. Dikdörtgeni turuncuyla boyadık. Yine bir dikdörtgen var. Bunu da turuncuyla boyuyoruz.
Ve son şeklimiz çemberi de sarı renkle boyayarak bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Evet. Bir sonraki sayfamızda ise bize neler söylenmiş? Gelin bakalım. Başlangıç noktalarına göre verilen adımları izleyerek şekilleri çizelim ve aşağıdaki soruları cevaplayalım demiş. Bir numaradan başlayalım. Şöyle siyahla başlayayım bir numarayı. 8 tane sağ tarafa gidin diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 tane aşağıya. 1, 2, 3, 4, 8 tane sola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 4 yukarı. 1, 2, 3, 4. Evet. Bu arada ilk şeklimizi İbrahim Özlük'le yaptık. İkinci şeklimizi Berat Eray'la yapıyoruz. 6 sağa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sola. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 6 yukarı gidiyoruz. Şeklimizi birleştiriyoruz. 3 numaralı şeklimizi Enes Sait'le yapıyoruz. 3 numaradan başladık. 5 çapraz aşağıya. 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane sağa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve yine 5 çapraz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, 3 numaralı şeklimizi de tamamladık. Geldik 4 numaraya. 4 numaralı şeklimizi Ramazan Efe ile yapıyoruz. 3 sağa. 1, 2, 3, 1, 2, 3 aşağı, 3 sola, 1, 2, 3 ve 1, 2, 3. Bunu da birleştirdik. Son şeklimizi de turuncuyla yapalım. 5 numaralı şeklimizi de Nurgül'le yapıyoruz. 4 çapraz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Evet, şekillerimizi birleştirdik. Birinci şeklin, bir numaralı şeklin kaç köşesi kaç kenarı vardır diye soruyor bize. Bu sorumuzu Rümeysa ile yapıyoruz. Hemen şeklimizin kenar ve köşelerini hangi renkle belirtelim? Şurada sarı renk var. Sarıyla umarım belli olur. Kenar ve köşeler nelerdi? Öncelikle kenarları sayalım. Şurada bir kenar var. Şurada bir kenar daha var. 2, 3, 4. 4 tane kenarı var. 4 kenar. Köşelerini de maviyle gösterelim. Köşe dediğimiz şey de kenarların birleştiği noktalardı. 1 burada var. 2, 3, 4. Evet. 4 kenar, 4 köşe. 4 kenar, 4 köşe. İkinci şeklimizi Eda ile yapıyoruz. Yine sarı renkli boyamızı aldık. İkinci şeklin kaç köşesi kaç kenarı vardır? Hemen kenarlarını sayalım. 1, 2, 3, 4. Bu bir kare. Karenin 4 kenarı olur ve tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir demiştik. Köşelerini de yine mavi renkli boyamızla hemen işaretleyelim. 1, 2, 3, 4. 4 tane de yine köşesi bulunuyor şeklimizin. 4 kenar, 4 köşe. Ve üçüncü şeklimizi de Muhammed İsa ile yapıyoruz. Yine sarı renkle şeklin kaç köşesi ve kaç kenarı var sayalım. 1, 2, 3 tane kenarı var. Bu bir üçgen. 3 kenarı var. 3 kenar. Ve şöyle turuncuyla yapalım. Mavi gözükmeyebilir. 1, 2, 3 tane de köşesi var. Bir üçgen olduğu için 3 de köşesi var. İşte geometrik şekillerimiz ve kenar köşe kavramının alıştırmaları bu kadardı. Siz de ödevinizi bitirdikten sonra bu videoyu izleyerek kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.